Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kanalda ilk sesli videoma hoş geldiniz. Yanımda kuzenim Abdullah var. Onunla birlikte e-futbolda versus atacağız. Şu şekilde bir kadrosu var. Ve formalar şu şekilde olacak. Siyah olsun benimki. on iki beyaz olsun. Yedeklerim bu şekilde. Hadi şimdi maça geçelim. Geri döndük arkadaşlar.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Şimdi e, şimdi Beşiktaş versus oyun odası. Joao Felix ile başlıyoruz. Virgil van Dijk. Oyun çöktü. Eriksen. Lionel Messi şimdi David Alaba karşısında. Messi, Van Dijk şimdi top. Partey. Bruno Fernandes. Son anda Fernando Muslera. Oyun donuyor sende. Bende donuyor. Kendi internetimi açtım.
Benim internetim yok.
Doğru. Arkadaşlar güncellememişseniz güncelleyin. Oyun e, Neymar veriyor. Çok güzel. Ama e, hatta Neymar'la ödüller de veriyor. Şimdi kaleci Fernando Muslera. Sergio Ramos. Oynadı Kevin De Bruyne. Neymar araya girdi. Neymar. Lionel Messi, Adekugbe. Adekugbe Galatasaray'ın yeni transferi. Onu da geçmeyelim. Van Dijk. Rivaldo. Bruno Fernandes araya girdi. Şimdi Messi. Joao Felix oynadı. Felix. Felix araya girdi Eriksen. Neymar Junior. Sergio Joao Felix. Partey. Rivaldo araya girdi. Rivaldo uzaklar, uzaklardan bir şut. Eduardo Mendy. David Alaba. Geri oynadı Van Dijk. Van Dijk da geri oynadı Messi. Uy Muslera. Adekugbe. Oynadı Rivaldo. Rivaldo hemen Messi'ye doğru. Kimmich araya girdi. Şimdi oyun odası hızlı hücumda. Joao Felix uzaklardan deneyecek. Son anda araya girdiler. Neymar izin vermedi. Şimdi Kevin De Bruyne. Neymar. Messi. Oynadı Joao Felix. Vur artık.
Joao Felix. Sergio Canales. Messi! Bu adam neyin nesi? Çakarım diyor, bilirsin diyor. İlk yarıda dakika dakika otuz altıda atılan gol. Hakimi, Partey, Bruno Fernandes. David Alaba araya girdi. Şimdi Van Dijk. Rivaldo. Partey. Uzaklardan bir şut. Yandan dışarıya. Yandan dışarıya. Çok tehlikeli bir şut. Beşiktaş için. Oyun odası için. Beşiktaş çekti. Oyun odası yandan dışarıya. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Discord e, sunucumun ismini alta bırakacağım. Lütfen oraya da gidip bir şey yapmayı unutmayın. Bir kontrol etmeyi unutmayın. Sergio Canales, Sergio Ramos. İki Sergio aynı takımda fark ettiysen. Bununla ilgili ne söylüyorsun?
There will be one minute added time.
Sergio Canales, Christian Eriksen. Uzun oynadı. Adekugbe orada. Eşref Hakimi de koşuyor. Adekugbe Muslera'ya döndü. Ve ilk yarının sonucu bir sıfır oyun odası. Oyuncularımızı değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, değişikliklerimizi yaptık. Beşiktaş bekliyoruz ve oyuna geçtik. Oyuncu değişikliklerini söylüyoruz.
Substitution on the field.
Şimdi açıklayacağım.
Number ten.
Alvaro Morata girmiş Beşiktaş'tan.
Number eleven.
Bizden Zaniolo girdi.
Number nine.
Daha sonra Camavinga girdi.
Lionel Messi.
Ve son olarak da Griezmann girdi.
Coming on the field, number thirty-three.
Beşiktaş'ta Ronaldinho girmiş.
Number seven.
Ee, onun dışında Alvaro Morata demiştim.
Eduardo Camavinga. Number eighteen.
Başka da kimse girmemiş Beşiktaş'ta.
Antoine Griezmann.
Eşref Hakimi şimdi.
Substitution in progress.
Adekugbe araya girdi, hızlı oynadı. Şimdi Zaniolo, Galatasaray'ın o da yeni bir transferi. İlk maçında gol atmıştı, evet, mükemmel bir gol atmıştı hem de. Güzel hatırlattın. Yakarım bilirsin diyor o da. Sen de yakacak, unutma Beşiktaş. Lovren.
Kevin De Bruyne, Bruno Fernandes mi? Bruno Fernandes oynadı. Ronaldinho. Şimdi Alvaro Morata Van Dijk araya girdi. Joao Felix. Oynadı Griezmann. Griezmann hemen geç olmadı.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Hemen oynamak istedi, olmadı. Eşref Hakimi hızlı hücuma çıktı. Beşiktaş. David Alaba kaydı. Pozisyonunu bozdu. Virgil van Dijk karşısında yanlış ters bir pas sonucunda Muslera ileriye oynadı. Antoine Griezmann gördü Zaniolo'yu. Zaniolo'ya üstten mükemmel bir pas. Lovren araya girdi. Ronaldinho koşuyor. Adekugbe indirmeye çalıştı. David Alaba şimdi Muslera'ya geri döndü. Muslera sakin olun diyor. Antoine Griezmann indiremedi. Şimdi Camavinga. Griezmann oynadı Joao Felix. Zaniolo. Zaniolo uzaklardan bir şut, yandan dışarıya. Yandan dışarıya. Oyun odası taraftarlar çok üzülmüş olmalı.
Substitutions taking place.
Mendy uzun bir şut. David Alaba orada indirdi. Antoine Griezmann. Zaniolo bir bacak arası Kim Min-jae'ye. Griezmann uzaklardan bir şut. Ceza sahası dışından bir şut. Çok güzel bir gol Antoine Griezmann. Bayrağa koşuyor sanırım Griezmann. Golf oynuyor Griezmann. İşte golün tekrarı. Karşı taraf izin vermiyor golün tekrarını izlemeye. Çok üzülmüş olmalı bu duruma. Antoine Griezmann, Zaniolo izletmezseniz tekrar bir gol daha atarız diyor. Mendy yatıp aldı. Zaniolo offside. Offside'dan çıktı Zaniolo. İşte offside çizgisi de geldi. Lovren Kim Min-jae'ye bir pas. Kevin De Bruyne baskısı var. Antoine Griezmann araya girdi. Yanlış yere bir pas. Gonçalo. Adekugbe. Ronaldinho. Camavinga araya girdi. O da ikinci yarıda giren bir oyuncu. Camavinga. Griezmann. Zaniolo. Zaniolo. Evet. Mendy. Kevin De Bruyne indirdi. İzin vermedi geçmesine ama tekrar araya girdiler. Partey. Gonçalo Guedes. Gonçalo Guedes yanında Ronaldinho var sanırım.
Two added minutes has been indicated.
Van Dijk araya girdi aldı. Muslera uzun bir top Zaniolo'ya doğru araya girdiler. Şimdi Kevin De Bruyne.
Morata'ya doğru bir pas. Top dışarı çıktı ve ikinci yarıncı, yarının sonucu iki sıfır oyun odası Beşiktaş yeniyor. Tebrik ediyorum Beşiktaş.
Tebrik ederim.
Allah razı olsun.
Please make sure to watch the screen for an information bulletin from the Regional Police Department.
İstatistiklere bakmak istiyorlarsa buradan bakabilirler. Görüşürüz. Kanala tekrar söylüyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.